Merhaba, bir Bitcoin videosunda daha karşınızdayım. Özellikle Bitcoin'de bu haftalar çok önemli. Çünkü otuz iki bin beş yüzlerdeyken size kırk beş bine kadar bir boşluk var. Buranın doldurulması gerekiyor. Buranın işlenmesi lazım diye ifade etmiştim. Buralara geldik. Hatta kırk yedi binleri gördük ama kırk yedi binlerin üstü önemli. Özellikle bundan sonraki süreçlerde. Neden? Çünkü dikkat edin, grafikte bir obo formasyonu gerçekleşmek üzere. Tabi uygulanır, uygulanmaz, tamamlanır, tamamlanmaz. Birlikte bu süreci yaşayacağız ve birlikte de değerlendirmeye devam edeceğiz. Benim açımdan kırk yedi binin üzerinde haftalık kapanışlar yukarı yönün devam edebileceğinin bir sinyali olur. Ama altında kapandığı müddetçe obo formasyonunun olasılığının arttığını ifade etmek lazım. Yani her pazar aslında önümüzdeki üç dört hafta boyunca bizim açımızdan kritik. Yani illa tam bir hafta içerisinde bunu gerçekleştirecek diye bir durum yok. Önümüzde üç dört haftada olabilir. Bir haftada da bunu gerçekleştirebilir. kırk yedi binin üzerinde kapatmadığı müddetçe bu riski taşıyacağımızı ifade edelim. Ethereum'daki gelişme üzerine zaten piyasalar biraz toparlandı. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama ben özellikle Twitter sayfamda ifade etmiştim. yüzde elli ile yüzde yetmiş arasında bir hamle olacak yukarı yönlü diye. Bunu da gerçekleştirdi ama ben pozisyonlarımı kapattım. Neden kapattığımı da zaten obo formasyonu ile ilgili birazdan detaylı anlatacağım. Tabii gerçekleşip gerçekleşmemesi biraz da piyasanın koşullarına bağlı ama bir diğer tarafına bakıyorum ben. Olayın özellikle fed tarafına bakıyorum. Yani fed faiz artırabilecek ya da varlık alımı programına son verebileceği noktaya yaklaşmışken bence bu tür riskli varlıklarda biraz daha kenarda durmanın faydalı olduğunu düşündüm. Yani eğer burada tabii ki yukarı yönlü hareket devam ederse bu riski satın almak isteyenlerin riskidir. Ama ben bu riskin içerisinde kendi açımdan olmayacağım. Ta ki en dip noktayı yakalayana kadar bekleme tarafında olacağımı ifade ettim. Gelin hep beraber grafiklerde bu anlattıklarımızı değerlendirelim. Evet, gelelim Bitcoin tarafına. Burada dikkat edilmesi gereken durum şu. Öncelikle biz şuradaydık. Hatırlarsınız otuz iki bin beş yüzlerde belki birkaç kere stop loss'la denedi ama sonuç itibariyle haftalığı üzerinde kapatmayı başardı ve bahsettiğimiz noktalara doğru geldi. Yani kırk yedi binlere geldi. Hatta kırk beş binde o zamanlar, yani şuralardan baktığımızda burası kırk beş binlere denk geliyordu. kırk beş binlerin üzerinde ise farklı bir durum söz konusu. Şu anda bu rakam kaç derseniz kırk yedi bin sekiz yüz civarında. kırk yedi bin sekiz yüzü test etmiş mi? Evet, test etmiş. Üstünde haftalık kapanışlar bize neyi getirir derseniz altmış iki bin, yani şuradaki zirveyi tekrar getirir. Şimdi bu iki olasılığı da bir anlatmakta fayda olduğunu düşünüyorum ama benim fikrimi de önümüzdeki e, videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım. Şimdi buradaki görüntüyü, evet, kırk yedi bin, kırk sekiz bin diyelim yuvarlak hesap. kırk sekiz binin üzerinde altmış üç binlere kadar bir yükseliş söz konusu olabilir. Peki Bitcoin'in özellikle şuradaki durumuyla ikisini birlikte düşündüğümüzde ne olabilir diye baktığımızda ben bir obo olabileceğini düşünüyorum. Yani şu şekilde bir hamle olacağını, ama tabii ki kısa zamanda bir anda yapmayabilir. Üzerinde kapanışlar da yapabilir. Unutmamak lazım. Yani sonuç itibariyle kırk sekiz binin üstünde haftalık kapanış yapabilir ama bu sonuç karşısına geri dönüş sağlayabilir.
O yüzden biraz daha sabırlı olmak lazım bu piyasada. Bu piyasanın yukarı yönlü olduğunu gerekçeleyecek henüz bir sebep yok ortada. Yani sadece Ethereum'daki o güncellemeden sonraki sonuçla yukarı yönlü hareketin devamını görüyoruz ama genel piyasada dikkat etmemiz gereken rakam kırk sekiz bin. Eğer bu kırk sekiz binin üzerinde yukarı yönlü hareketi başlatabilirse tamam, buradaki formasyonu bozuldu diyebiliriz ama burada bir formasyon oluşabileceği riskini unutmayalım. Bunun birkaç hafta sürebileceğini unutmayalım. Birkaç hafta sonunda aşağı yönlü hareket karşımıza çıkabilir. kırk sekiz bini geçemediği takdirde ve buradaki iki tarafında birbirine en azından bir obo formasyonu oluşturabileceğini unutmamak gerekiyor demek lazım. Peki o durumda ne olur? Diyelim burada formasyon oluştu, aşağı yönlü geldi. O zamanki bizim kırmamız gereken nokta otuz beş bin. otuz beş binlerin altında daha düşük rakamları fiyatlamaya başlarız. İşte o yüzden daha dikkatli, daha biraz uzaktan izlemeyi tercih ettim. Kenara çekildim ama tabii ki buradaki koşulları da sonuçları da ben size doğal bir haliyle anlatıyorum. Yani gerçekleşme koşulları kırk sekiz binin üzerinde farklılaşır. kırk sekiz binin altında kaldığı sürece bu diğer anlattığım durum söz konusu olacaktır. Ben de o diğer anlattığım durumu bekliyorum. Çünkü Fed'in yapabilecekleri sadece altını düşürmekle olmayacak. Yani dünyadaki parayı çektiğiniz zaman, özellikle doları azalttığınız zaman dünyada sonuç itibariyle bu, bu şekilde yükselmiş olan Bitcoin'in etkisi de tabii ki bol para döneminde yükseldiğini unutmayalım. Yani burada bol para dönemi azalırsa sonucu da düşüşle karşılık bulacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bir diğer grafikte yukarı yönlü hareketin başladığı durum. Yani ne zaman kırıldı, ne zaman hareket başladı? Tam şurada kırıldı otuz dört binde. Hatta ben tekrar burayı test eder mi diye düşündüm ama o testi yapmadan devam etmeyi tercih etti piyasa. Yani burada hareketin başlangıcından itibaren yukarı yönlü tetiklemeyi sağlayan durum bu. Diyelim sert düşüş oldu. Nereye kadar gelebilir? otuz beş binler önemli. Yani dikkat edin, çizim grafikle neredeyse birebir uyumlu hale geldi haftalık grafikte. Orada da stop loss'un otuz beş binlerde geçtiğini unutmayalım. Ethereum tarafındaysa Ethereum daha kuvvetli görünüyor. Ama burada tabii ki kendimize bir stop loss belirlemeliyiz Ethereum'da da. Dikkat edeceğimiz rakam neresi? üç bin doların üzerinde kalıcılık sağlıyor mu? Sağlarsa üç bin yedi yüz dolarlara kadar gidebilme potansiyeli gözüküyor. Peki burada Bitcoin tarafı farklı, Ethereum tarafı farklı, nasıl oluyor bu diyeceksiniz. Elbette ki ikisi birlikte uyumlu gitmeyebilir. Çünkü Ethereum biraz daha Bitcoin'e yaklaşacak olarak düşünüyorum. İster bu Bitcoin'in düşüşüyle olsun, ister Ethereum'un yükselişiyle olsun birbirine yakın fiyatlara yakın zamanda göreceğiz diye düşünüyorum orta vadede en azından. Geçelim bir diğer grafikte kendimize Ethereum'da stop loss noktası neresi olmalı diye sorduğumuzda cevabı şu. Bakın burayı kırması stop loss, yani o nokta neresi? iki bin dokuz yüz yirmi dolar. iki bin dokuz yüz yirmi doların altına geldiği takdirde Ethereum'da bir stop loss çalışmış demektir. Piyasadan uzak durma sinyali olarak bunu algılayabilirsiniz özetle. Aynı saatlerde dolar T L videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.